Kondosan.
Güzel bir bahar günüymüş. Kurdunsa çok önemli bir görevi varmış.
Hayır, dokunmayın. Sizin değil bu. Ay, eyvah! Oh, oh, yakaladım.
Kurt elindeki çiçekle çiftliğe varmış. Ama çiftlikte işler pek olması gerektiği gibi değilmiş.
Önemli olan hayal gücü bir kere.
Hayır, önemli olan çalışmak.
Hayal gücün yoksa çalışmanın ne faydası var?
Çalışamazsan hayal gücünün ne faydası var?
Hey hey, çocuklar, neler oluyor böyle?
Hiç. Müzisyen ve yanlış düşünceleri işte.
Bir kere yanlış düşüncelere sahip olan sensin.
Çocuklar durun. Unuttunuz mu? Bugün annemin çiçeğini geri götüreceğimiz gün.
İstersen ben seninle gelirim Kurt. Ama o geliyorsa ben gelmem.
Asıl o geliyorsa ben gelmem.
Hadi ama söz verdiniz. O kadar eşyayı iki kişi götüremeyiz biliyorsunuz.
Tamam ama söyle ona yol boyunca benimle konuşmasın.
Yol boyunca onunla konuşmayacakmışsın.
Asıl o benimle konuşmasın.
Asıl sen onunla konuşmayacakmışsın.
Ay sanki çok meraklıydım onunla konuşmaya.
Tamam, sen konuşmak istemiyorsun. O da dinlemek istemiyor. Hallettik o zaman. Hadi yola koyulalım.
Kurt, hayalci ve müzisyen kurdun evinden eşyaları alıp yola koyulmuşlar.
La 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 la. Hava da pek güzel değil mi?
Güzel.
Güzel değil.
Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Annem tatile gittiğinden beri onunla ben ilgileniyordum. Konuştum, hikayeler anlattım. Pek bir nazlı, mini mini.
Demek ona bakabilmek için çok çalıştın.
Demek ona hikayeler anlatacak kadar hayal gücün var.
Neyse, şu ağacı dönünce patikaya çıkmış olacağız.
Heh, sanki tüm başarılı insanlar sadece hayal kurmuşlar. Hiç çalışmamışlar.
Bana bir şey mi dedin?
Hani benimle konuşmayacaktın?
Millet, sesi duydunuz mu?
Senin gürültünden başka bir ses duyulmuyor.
Asıl senin.
Kesin şunu, bir çıtırtı du... Ay!
Aa!
Aa!
Ay, neredeyiz biz?
Aa, sanırım yer çöktü.
Ciddi misin? Fark etmemiştim.
Bakın, şurada bir tünel var. Oradan mı gitsek?
Evet, yukarı tırmanamayız.
Yoksa tırmanamadığını mı hayal ettin?
Aa! Yeter artık.
Asıl sana yeter.
Çiçeğim.
Seni var ya.
Ee, ne olmuş bana?
Çiçeğim.
Üstüme gelme bak.
Gelirsem ne?
Sizin kavganız yüzünden çiçeğim soluyor. <laughs>
Kurt.
Ne kurdu? Yola çıktığımızdan beri burnumdan getirdiniz. Keşke sizden yardım isteyeceğime kendim taşısaydım. Yorulurdum ama neşeyle giderdim.
Kurt, özür di...
Dileme. Bak annemin çiçeğine ne yaptınız? Ben bu tünelden çıkacağım. İsteyen gelsin. Canım çiçeğim. Dayan. Az kaldı. Ben sana ne hikayeler anlatacağım. Sen onlara bakma. Benim cici çiçeğim. Mucuk, mucuk, mucuk.
Kurt, biraz su versek iyi gelir mi?
Hemen deneyelim. Su, e, su tabii.
Hayalci matarasındaki suyu saksıya dökmüş. Beklemişler, beklemişler. Ama bir değişiklik olmamış.
<laughs> Canım çiçeğim. Hadi biraz hızlanalım. Belki gün ışığı iyi gelir.
Kurt, hayalci ve müzisyen tünelde ilerlemişler. Yol ayrımları, inişler, çıkışlar. Bir türlü çıkışı bulamamışlar.
Azıcık gün ışığı görse kendine gelirdi biliyorum.
Hey, aklıma bir fikir geldi. Onu gün ışığına götüremiyorsak gün ışığını ona getirelim.
Nasıl yani?
Yani ona gün ışığını anlatalım. Belki iyi gelir.
Tamam, e, tamam anlatalım hemen.
Gitarını verir misin? Ona gün ışığını anlatan bir şarkı çalacağım.
Al bakalım.
Hayalci gitarı eline almış ve çalmaya başlamış. Ama o kadar kötü çalıyormuş ki hem çiçeğin yaprakları hem de kurdun tüyleri dökülmeye başlamış.
Amanın dur. Sen hayalindekini anlat, sen de çal. Belki o zaman hayal gücünün de çalışmanın da çok önemli olduğunu anlarsınız. <laughs>
Haklısın kurt.
Evet, haklısın kurt.
Gerçekten. Durduk yere inatlaştık.
Keçisiniz diye herhalde.
Bak şimdi aklımda şöyle bir şey var. Önce uzun bir dada. Güneş doğuyor.
Hayalci hayalindeki güneş ışığını anlatmış. Müzisyen de her gün çalıştığı için kolaylıkla hissettiklerini notalara dökebilirmiş. Sonunda ortaya içleri ısıtan harika bir melodi çıkmış.
Oo!
Çok güzel.
Çiçeğim. Bakın, çiçeğim de sevdi. Devam et müzisyen, devam et.
Hayalci ve kurt dans etmeye başlamışlar. Derken...
Aa!
Sonunda çıkışı bulduk.
Ah! Şurası annemin evi. Çiçek de düzelmiş. Yuppi!
<laughs> Yaşasın. Kestirmeden geldik desene. <laughs>